Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepeti kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok güzel bir lif modeli göstereceğim. Bunun için bir nokta otuz milimlik bir tığ kullandım ve bu şekilde bir lif ipi kullandım. Şimdi modelimize başlıyoruz. Zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincirimi çektikten sonra ilk yaptığım zincirin içerisine tığımı girdiriyorum ve şöyle bir halka oluşturuyorum. Sonra bu ipimi de şöyle arada tutarak bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum ve halkanın içerisinden ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç. üç defa çıkarttıktan sonra bu şekilde topluyorum. Arada bir, iki zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum. Yine halkanın içerisinden ilmek çıkartıyorum. Şöyle iki, üç, dört. İlk yaptığımda çıkarttığım ilmekle beraber dörtlü fıstık olmuştu. Şimdi dörtlü, tam dörtlü bir fıstık yapmış olduk. Yine iki tane zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum. Yine bir, iki, üç, dört ve bu şekilde topluyorum. Yine iki tane zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum. Fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bu şekilde sekiz tane fıstık olana kadar devam ediyorum. Evet, şimdi bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane fıstığımı yaptım. Yine iki tane zincir çekiyorum ve ilk yaptığım fıstığın tepesinden tığımı girdirip kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum ve bir iki zincir çekip ipimi sabitliyorum, kesiyorum. Şimdi başka bir renge geçiyoruz. Önce ipimizi ilmek yapıyoruz. Daha sonra herhangi bir yerden şöyle boşluğun içerisinden fıstık tepelerine değil zincirin içerisine kaydırma tekniğiyle ipimi sabitliyorum. İpi şu şekilde araya gizleyerek yürüteceğim. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Yine fıstık yapıyorum. Sonra kapatıyorum. Arada yine iki tane zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum. Yine aynı yere bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Hemen yanına geçiyorum. Yani diğer boşluğa, buraya da yine bir fıstık yapıp kapatıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde aynı yere bir tane fıstık yapıyorum.
Sonra kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Hemen yanına geçiyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Yine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Diğer boşluğa geçiyorum. Bu şekilde her boşluğun içerisine ikişer tane fıstık yaparak devam edelim. Sıramızı tamamladık. Yine iki zincir çektim ve kaydırma tekniğiyle ilk yaptığım fıstığın tepesini birleştirdim. İki zincir çekiyorum, sabitliyorum ve kesiyorum. Diğer rengime geçiyorum. İpimi ilmek yaptım. Herhangi bir yerden başlıyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Yine bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum ve bu şekilde fıstığımı yaptım. Şimdi bu aralara tek yapıyoruz. Yine çiftin içerisine çift yapıyoruz. İki tane zincir çektim. Hemen yanına bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Yine iki zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Yine iki zincir çekiyorum. Bakın bu çift yaptıklarımın arasındaki zincire tek fıstık yapıyorum. İki zincir çekiyorum, yanına geçiyorum. Bu şekilde buraya çift yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekiyorum, yanına geçiyorum, tek yapıyorum. Bu şekilde bir tek bir çift bir tek bir çift diyerek sıra sonuna kadar devam edip gelelim. Evet arkadaşlar, sıramı bu şekilde tamamladım. İpimi kestim. Şimdi beyaz ipimle devam ediyorum. İpimi ilmek yaptım. Bu iki tane fıstığın tam ortasına şöyle yine ipimi sabitliyorum. İlmeğimi uzatarak fıstık yapıyorum.
Fıstığımı kapatıyorum. İki tane zincir çekiyorum yine. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Şimdi bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum. Tığın başına doluyorum. Bakın buradaki tek olan fıstığın tepesine yine fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Yine iki tane zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Yine bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Örümceği yapıyorum. Tığın başına doluyorum ve yine iki fıstığın tam ortasına fıstığımı yapıyorum. Fıstığımı kapattım. İki zincir çekiyorum. Yine bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde V olarak yapacağız. Yani aynı yere çifter yapacağız. Ve bir iki fıstık arasına bir tek fıstık tepesine şeklinde ilerleyecek. Aralarda da küçük örümcekler yapacağız. Tığ başına doluyoruz. Bakın burada fıstığın tepesine kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Yine aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum. Tığ başına doluyorum. Hemen yanındaki iki fıstık arasındaki boşluğa fıstığımı yapıyorum. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayacağız. Böyle yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Bir iki fıstık arasından bir tek fıstık tepesine diyerek. Evet arkadaşlar, sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi bazı yerlerde böyle fıstığımı kapattıktan sonra zincirimi çekmedim. Şöyle küçük örümceğime devam ettim. Çok fazla büzüşmesini istemediğim için. Sonra fıstığın tepesinden kaydırma tekniğiyle birleştirerek sıramı tamamladım. Şimdi yine fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle geçiyorum. Yani fıstığın tam ortasına, tepesine dedim, yanlış oldu. Şimdi buraya bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Yine iki zincir çekiyorum. Aynı yere bir fıstık yapıyorum.
Kapatıyorum. Şimdi yine örümcek yapıyorum. Yine fark ettiyseniz zincir çekmedim. Tığın başına doluyorum. Bakın buradaki iki fıstık arasına, boşluğun içerisine yine bir fıstık yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Yine örümceğimi şöyle yapıyorum. Tığın başına doluyorum. Hemen iki fıstık arasına fıstığımı oluşturuyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane fıstık yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada sayılarımız değişmiyor. Her fıstığın arasına, bu aradaki zincire yine ikişer tane fıstık yapacağız bundan sonraki sıralarımızda. Ama yaparken şuna dikkat etmemiz lazım. Şöyle her sırada bu sıramız genişleyeceği için örümceklerimizi bir alttakinden biraz daha uzun yapmamız gerekiyor. Buna dikkat ederek toplamda beyaz ipimizden beş tane üst üste fıstık olana kadar devam edelim. Bu şekilde buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde lifimi ilerlettim. Toplamda beş sıra beyaz ipimle yaptım. Şimdi son sırada birkaç tanesini beraber yapmak istiyorum. Çünkü son sırada birkaç değişiklik yaptım. Şimdi alttaki örümceklere göre biraz daha üstteki kalan örümcekleri uzun yaptım. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle hemen hemen bir parmak genişliğinde şöyle örümceğimi yaptım. Daha sonra tığın başına doluyorum. İki fıstık arasına yine fıstığımı yapıyorum. Bunu beşinci sırada yaptım arkadaşlar. Şimdi arada şöyle bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Biraz daha genişlediği için üç tane aralarda zincir çektim. Alt sıralarda iki tane çekmiştim. Tabi bu elinizin yapısına göre değişebilir. İpinize göre, tığınıza göre değişebilir. Sizler bunu şöyle bakın, göz kararı. Ona göre e, buradaki zincir sayılarınızı, örümceklerinizin boyutunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi aralarda zincir çekmedim. Yani şöyle fıstığımı kapattıktan sonra bu şekilde bıraktım. Ve şöyle uzunca bir şu şekilde örümceğimi yaptım. Sonra tığın başına doluyorum ve fıstığımı yapıyorum.
Kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aynı yere yine bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Sonra pardon zincir çekmeden uzunca bir örümcek yapıyorum ve ilk yaptığım fıstığın tepesinden kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Bir iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Buradan sonra başka bir renk ipe geçeceğiz. Yani yine ben pembeyi uygulayacağım. Bu şekilde. Şimdi diğer ipimizi alalım. Şimdi şöyle herhangi bir yerden başlıyorum. İki fıstık arasından ipimi sabitledim. Sonra bir tane zincir çekiyorum ve yine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Şimdi yine arada üç tane zincir çekeceğim. Sonra aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Sonra yine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum. Tam bu örümceğin içerisine yine fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Yine üç tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığın başına dolayıp yine fıstık tepesine fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. üç zincir çekip aynı yere yine bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Yine üç tane zincir çekip hemen yanındaki örümceğe tam boşluğun içine fıstığımı yapıyorum ve kapatıyorum. Yine üç tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Yani buradaki iki fıstık arasında yine iki tane yapıyoruz. Örümceklerin üzerine de ikişer tane fıstık yaparak bu sıramızda böyle tamamlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Bunun için ben yeşil kullanacağım. Önce ipimi ilmek yapıyorum. Daha sonra şöyle herhangi bir yerden başlıyorum. Şöyle yine ipimi bu şekilde sabitleyip bir tane zincir çektim ve yine fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Şimdi iki tane zincir çektim. Hemen yanına geçiyorum.
Yine iki tane zincir çekiyorum. Bakın her araya, her zincirin olduğu yere birer tane fıstık yapıyorum bu sefer. İki zincir, hemen yanına bir fıstık. Bu şekilde her boşluğun içerisine böyle birer tane fıstık yaparak devam edelim. Ben şöyle bir miktar yapacağım. Sonra diğer sırayı göstereceğim. Yani bu sırayı tamamlamadan göstereceğim ki videom bir çok fazla uzamasın diye. Şimdi hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde biraz ilerlettim ben. Şimdi beyaz rengimle devam edeceğim. Önce ipimi sabitledim. Daha sonra herhangi bir boşluktan yine ipimi sabitliyorum. Sonra hemen fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Yine iki tane zincir çekiyorum. Hemen yanına geçiyorum. Buraya da bir fıstık yaptım. Yine iki tane zincir çekiyorum. Hemen yanına geçiyorum. Bu sıramızda da aynı şekilde her boşluğa birer tane fıstık yapıyoruz. Dilerseniz aralarında üç zincir çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu sıramı da bu şekilde yaptım. Şimdi en son sıramızı göstereceğim. Önce yine ipimi sabitliyorum. Daha sonra bir tane zincir çekip fıstık yapıyorum. Bu arada ben beyaz ipimin aralarında biraz büzüşme olduğu için üçer tane zincir çektim. Sizler dediğim gibi bunu elinizin yapısına göre değiştirebilirsiniz. Şimdi bir zincir çekiyorum ve şöyle buraya iki defa da çektiğim bir fıstık yapıyorum. Sonra bir zincir çekip hemen dibine, aynı fıstığın tepesine bu şekilde küçük bir pompon şekli oluşturuyorum. Sonra iki tane zincir çekiyorum. Hemen yanına geçiyorum. Buraya da normal bir dörtlü fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Sonra pardon bir zincir çekip küçükçe bir fıstık oluşturuyorum. İki defa da çekiyorum ilmeğimi. Sonra bunu bu şekilde kapatıyorum ve hemen dibine bu şekilde sık iğne yapıyorum. Böyle dilerseniz bu şekilde minik minik pomponlar tarzında oluşturabilirsiniz. Veya da şöyle yapabilirsiniz. Hemen yanındakinde gösteriyorum. Fıstığımı yaptım.
Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip tepeye bu şekilde sık iğne yaparaktan da böyle bir görüntü elde edebilirsiniz. Dilerseniz böyle, dilerseniz bu şekilde devam edebilirsiniz. Ben şimdi tamamen lifimi bitiriyorum. Son halini paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde ilerlettim ben. Şimdi şu son halini göstermek istiyorum. İki tane zincir çektikten sonra buradaki fıstığın tam tepesinden bu şekilde kaydırma tekniğiyle birleştirip bir iki zincir çekiyoruz ve ipimizi kesiyoruz. Ve bu şekilde lifimizi bitirmiş olduk. Çok güzel bir lif modeli oldu. Şöyle hemen hemen iki karış genişliğinde var. Şimdi uzaktan göstereceğim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin.